Merhaba arkadaşlar, sanal mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırında sütlaç yapacağız. Evet arkadaşlar, çok lezzetli, sunumu güzel, harika bir sütlaç tarifi. Hadi yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, ocağa tenceremi aldım. Burada yarım bardak pirincim var, bir bardak şekerim var. Bir yemek kaşığı dolu dolu nişastam var. 1 litre sütüm var. Ve bir paket vanilyamız var. En sonunda ekleyeceğiz bunu. Şimdi pirincimi yıkayarak başlıyorum. Evet, pirincimi yıkadım, tencereme aldım. Şimdi üzerine 2 su bardağı su ekliyorum. Kaynayıp suyunu çekene kadar pişireceğiz. Evet, pirinçlerimiz suyunu çekti. Sütümüzü ekliyoruz. 1 litre sütümüzü. Bir güzel karıştıralım. Evet, pirinçlerimiz pişti. Evet, burada nişastam vardı. Bir kaşık dolu dolu yemek kaşığı. Yarım bardak suyla açıyorum. Evet, iyice karıştırıyoruz topak kalmasın. Evet, ekleyebiliriz şimdi. Hem karıştırıyorum hem döküyorum. Bir bardak şekerim var. Onu ekliyorum. Bir güzel kaynayacak. Çok güzel kıvam aldı.
Evet, şimdi bir paket vanilyamı ekliyorum. Ocağımın altını kapattım bu arada. Güzelce karıştırıyorum. Evet, sütlacımız hazır. Evet, şimdi güveçlerimize doldurabiliriz. Evet, doldurmuş olduğum güveçleri tepsime diziyorum. Bu verdiğim ölçü tam 6 kişilik arkadaşlar. Tam 6 porsiyon çıkıyor. Evet, hepsini koyduk. Fırınımı açtım, ısınıyor bu arada. Evet, şimdi tepsime suyumu ekliyorum. Evet, şimdi sütlaçlarımı fırına veriyorum. Sütlaçlarım pişti, soğudular. Şimdi fıstık ve cevizle süsleyeceğiz.
Birer köşelerine koyuyorum. Görüntüsünü bozmasın diye kenarlarına koyalım. Güveçin birine koymuyorum arkadaşlar. Kızım fıstık ceviz sevmediği için birini sade bırakıyorum. Evet, sütlaçlarımız hazır. Görseliyle, tadıyla. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Sanal Mutfakta kalın.